Arkadaşlar merhabalar. Bu bölümde 12 volt LED driver'ı, 12 voltla çalışan LED driver'ı sadece bu görmüş olduğunuz LM317 voltaj regülatörleri, bu TO92 kılıf denilen küçük kılıftır. Şu da TO220 denilen bir büyüğü kuvvetlisi. Yani şu 100 miliamper, bu da 1,5 amper akıma kadar kaldıran çalışan voltaj regülatörleri. Bu regülatör ve bir tek dirençle LED driver yapmayı öğreniyoruz. Şimdi devremizi izah etmeye geçiyorum. Şimdi arkadaşlar bu görmüş olduğunuz regülatör. Evet. Pozitif voltaj regülatörü. Bunun internetteki data sheet'ine baktığımız zaman şurası giriş bacağı, burası çıkış bacağı ve onun altındaki de ayar bacağıdır. Şurası. Burada. Şurası 1, 2, 3. Arkadaşlar bu gördüğünüz LM317 gerçekten çok komplike bir devre. Yakınlaştırayım. Bakın bu iç şeması arkadaşlar. Şu gördüğünüz ufak parçanın içindeki 20 küsur tane transistör var. 20 küsur direnç var. MOSFET var. Tam komplike zener diyotları var içinde. Ve hepsini bunun içine sığdırmışlar. 3 bacak var ikisinde de. Bu 3 bacakta da zaten çok basit bir bağlantı yapacağız. Onu da ben size hemen birazdan gösteriyorum. Şimdi şunu gördükten sonra buna bir şemasını gösterelim. Şunu çizeyim önce, bu ufak olanın 100 miliamperlik bu. LM317. En çok bunlar piyasada bulunan tipleri bunlar. Çok değişik kılıflar da var bunların ama onlar önemli değil. Neticede hepsinin sistemi aynıdır. 3 bacak var.
Şu ayar. Birinci bacak. Şu bacak ikinci bacak çıkış. Üçüncü bacak giriş. Ne girişi bu? Artı giriş. Bu da artı çıkış. Yani bizim bu devremizde, LED driver devremizde şaseyle işimiz yok. Eksi ceryan diyelim. Onunla işimiz yok. Sadece biz artıyı kullanacağız ve bu artı sayesinde gelen akımı düşürerek, sabitleyerek istediğimiz noktaya getireceğiz ve lambamızı yakacağız, ledlerimizi. Şu da şu kılıf. Onu da gösterelim. Aynı yeri bakın. Bacakların konumu ve yeri de aynıdır. Bu ayar 2 çıkış, 3 giriş. Soldaki küçük olan TO92 kılıf dedikleri kasası. Bu da TO220. Şuraya da böyle işaret atalım. Ön yüzü bize baktığı şekil aynen buradaki şekildeki ayak konumu. Şu küçük olan 100 miliamper akıma dayanıyor. 1.25 volt ile 40 volt. En fazla 40 volt giriş verilebiliyor. Bu da aynı şekilde. Hiçbir farkları yok bu yönden. Sadece bunun bir tek farkı bu 1500 miliamper. Yani 1,5 amper. 1,5 ampere kadar da yükü bu TO220 kılıf kaldırıyor. Bunda bir soğutucu ihtiyacı yok küçük olanda. Çünkü en fazla 100 miliamper verebiliyor. Fakat bunda 100 miliamper 200-250 miliamperden sonra mutlaka soğutucu bir parça bağlanması gerekiyor ona. Örnek olarak bir tane gösterelim size. Şöyle alüminyum soğutucular var ya. İşte bunu takmanız gerekiyor. Emniyet bakımından ve uzun yıllar kullanmanız bakımından bu önemli. Şimdi bir de bunda voltaj regülatöründe şöyle bir özellik var. Şimdi şuradan diyelim ki girişten 12 volt girdik. Örnek olarak veriyorum. Ya da 5 volt girelim. 5 volt girdik. Elimizde bir 5 voltluk adaptör var, girdik.
Çıkıştan istediğimiz ayarda akım alabilmemiz için 3 voltluk bir fark oluşacak. 3 voltluk bir fark var arkadaşlar bu entegrelerde. İkisinde de aynısı vardır. Yani burada 3 volt önemlidir. 3 volt düşümü var arkadaşlar. 5 voltla girersek buna çıkıştan 2 voltu ayarlayacak şekilde bir çıkış alabiliriz. 3 volt alamayız arkadaşlar. Yani 5 volt girdiğimiz halde 3 voltla çıkış yapamıyoruz. Dolayısıyla giriş elektriğini buna göre ayarlamamız lazım ya da kullanacağımız LED'e göre. Şimdi bir de bunun kendi datasheet'inde de görürsünüz 1.25 volt diye bir referans ayar voltajı var yani. Referans ayar. Referans ayar voltajı 1.25 1,25. Akım ayarı ise, sabit akım ayarı ise onu da ben size şu ayrı bir şeyde göstereceğim ama şurada göstereyim. Yok, ayrı bir sayfaya açalım. Yapacağımız bağlantıyı da burada gösterdik mi zaten anlayacaksınız. Formül şu arkadaşlar, hesaplama formülümüz. 1.25 bölü direnç R. Bunu yaptığımız zaman eşittir bize neyi veriyor? Sabit akım. Akım. Bu formül 1.25 bölü direnç bize sabit akım. Bundan alacağımız sabit akımı verecek arkadaşlar. Onu da nasıl, şu R'yi nasıl bulacağız? Koyacağız. İşte şurada bakın. R burada. Şöyle yapalım direnci. Şurası voltaj girişi arkadaşlar. V giriş. Tabi artı olacak.
Bakın şu ayakla bu ayağın arasına bir direnç koyuyoruz. Buna R diyoruz. Şu formülle de biz R'yi buluyoruz. Buraya hangi direnci koyarsak bu ona göre akımını ayarlıyor arkadaşlar ve sabit akım haline getiriyor. Şimdi şurada da bağlantı şekli de şöyle. Şimdi şurada çıkışımız artı bu. Artı çıkış bu. Bu da ayar çıkışı. Şöyle yapıyoruz. Bu buradan direnç de geliyor artı. İşte diyotu da buraya koyuyoruz. Şu da eksi giriş, eksi bağlantımız olacak. Artı, eksi. LED'imizin bağlantı şekli de bu arkadaşlar. Şu da LED. Yani LED'in artısı buraya, şu ikisinin bağlandığı yere bağlanıyor. Eksisi de şuraya. Bu da eksi. Voltaj, giriş, eksi. Bütün bağlantının özelliği bu arkadaşlar. Çok basit bir bağlantı. Herkesin yapabileceğini tahmin ediyorum. Şimdi bir örnek yapmak için bir de bir şey daha ilave edeyim. Onu unutmadan söyleyeyim. Bunların kendi korumaları da var arkadaşlar. Şu iki çeşit regülatörün hem termal koruması var. Yani ısıya karşı. Çok ısındığı zaman otomatik kapatır. İşte bu kapatmanın olmaması için soğutucuyu buna bağlayacağız. Şu küçük de aynı şekilde. O fazla ısınmıyor ama gene termal koruması var. Kısa devre korumaları da var bunların. Ve ucuz da fiyatlı parçadır bunlar. Yani yanılmıyorsam şu 2,5 lira civarında olması lazım. Küçük olan 100 miliamper. Şu da 3,5 mu 4,5 mu öyle bir şey. Yani çok düşük maliyetlerle LED driver olarak mükemmel bir şekilde çalışacak. Şimdi size göstereceğim onu da. Bu şekilde hepimiz yapabileceğiz LED driver. Bugün kullanacağım güç kaynağı 12 voltluk normal bir 3 amperlik bir adaptördür arkadaşlar bu. Sabit 12 volt çıkartıyor. Bunu şimdi ölçü aletiyle göstereyim. Evet. 12.20, yani 12 volt. 12 volt akım geliyor.
Bağlantı burada bakın arkadaşlar. Aynı o kağıda çizdiğimi şurada yaptım. Artı girişe geliyor. Şurada bir direnç için yer bıraktım ve artı eksi led. 12 voltumuzu artısını direkt veriyoruz. İlk örneğimiz şöyle olsun. Hesabı da şöyle yapalım. Şuradan gösterelim. Kırmızı bir led yakacağız. Kırmızı ledler biliyorsunuz arkadaşlar. 2 voltla çalışıyor. En fazla 20 miliampere dayanıyor. Kırmızı ledimizi şuraya taktık. Buraya ne direnç koyacağız? Şimdi olay burada. Şu formülü çalıştıracağız arkadaşlar. Hesap makinesiyle yapalım. Herkes rahat, hızlı bir şekilde anlasın. 1.25. Benim elimde 100 ohmluk direnç olsaydı, şu anda burada yok da örnek olarak veriyorum. Bölü diyoruz, bakın bölü 100 diyoruz. 100 ohm ya, 100 olarak yazıyoruz. Eşittir diyoruz. Bize vereceği akımı verdi bakın arkadaşlar. 12 miliamper. 4 taneyi sayacağız soldan. 12, 12,5 miliamper veriyor. Verecek. Bizim elimizde ne var? 82 ohmluk var bir direnç. İlk deneyeceğimiz olacak. 1.25 bölü 82 ohm eşittir. Bakın 4 taneyi okuyoruz. 15 miliamper. 15 miliamper bundan bizim akım almamız lazım. Şuraya bunu yazalım. 1.25 bölü 82 ohm dedik. Eşittir 15 MA. Bunu almamız lazım. Deneyelim bakalım alabilecek miyiz? 82 ohmumuzu aldık. Direnç yerine taktık. Şimdi ben bu ölçü aletini ampermetreye alayım. Miliamper. Miliamper kademesi, propları yerini değiştirmiyorum. Eksiği multimetreye bağladım. Eksi probuna. Şu anda arada multimetre var. Ben eksiği direkt bağlantı yerine veriyorum. Ters çeviriyorum. Olmadı. Niye olmadı? Yine be.
Ters bağladık. Ters bağlamışız. Aa, miliamper almamışız, pardon. Evet. Ufak bir teknik arıza oldu. Evet, şu arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi 15 miliamperle yakmış olduk ledimizi. Sabit akımdır bu. Yani buraya biz istediğimiz kadar led ilave edelim. Bakın bir yeşil daha ilave ediyorum. Evet. Yine 15. Değişmiyor. Yine 15 miliamper. Bir tane daha ilave edeyim. Sarıyı. Yine 15 arkadaşlar. Şimdi giriş voltajımız 12 volt. Fakat 3 tane led bağladık. Bunu 2'ye indirelim. Bir yeşil, bir kırmızı. Diyelim ki buna bir de beyaz takalım. Beyaz led bakalım. Bakalım şimdi ne olacak. Arkadaşlar gene 15-39 miliamper çekiyor ama beyaz led yanmıyor arkadaşlar. Onun yanmamasının bir sebebi var. O da şu. Beyaz led 3 voltla çalıştığı için. Beyaz led 3 voltla çalıştığı için, yeşiller 2 voltla çalıştığı için 15 miliamperlik akımı ikisi paylaşıp çekiyorlar. Buna hiçbir şey kalmıyor. Mevzu bu. Ama ben bunu tek olarak bağlasam gene yanacak. Şimdi onu da göstereyim. İkisini çıkarayım. Bak. Tek olarak beyaz bağlarsam gene yanar. Yanına bir de mavi bağlayayım.
Gene yandı. Sebep ikisi de 3'er voltluk olduğu için bunlar paylaşabiliyorlar. Fakat birisi 2 voltluk olursa problem çıkarır devre içinde. LED'leri paralel bağlarken veya seri bağlarken bu voltajlara çok dikkat edin arkadaşlar. Önemlidir. Çoğu problem buradan çıkar. Bunu da anladık. Şimdi voltajı, akımı biraz daha yükseltelim bu direnç değişikliğiyle. Örneğin ne var elimizde dirençlerden? 22 ohm var şurada. Kırmızı kırmızı siyah. 22 ohm direncimiz var. 22 ohm dirençte ne olacak? Onun akımı görelim. 1.25 bölü 22 56 miliamper sabit akım verecek. 56 miliamper sabit akım vereceğine göre bizim buraya 1.25 bölü 22 ohm 56 miliamper alacağız. 22 ohm'u koyduk. Bir tane led için bu tabii çok fazla oluyor arkadaşlar. Buna ne yapmamız lazım? 2 veya 3 led bağlayabiliriz. Bir de beyaz bağlayalım. Bir tane daha beyaz bağlayalım. Evet. 57 ohm. Bakın hesap tam çıkıyor arkadaşlar. 57 miliamper elektrik çekiyor bu. Akım çekiyor. Eğer bu ledler normalde 75'e kadar çeker ama bakın bu sabit durumda bekliyor. Hiçbir şekilde artış olmaz. Bu 100 miliampere kadar bütün gücü kaldırabilecek bir entegre LM317'nin ufak olanı. Eğer 200 miliamper civarında bir yük yeterli gelirse bize şuna ilaveten bir tane daha takabiliriz arkadaşlar. Paralel olarak bir entegre daha ilave ettiğimiz zaman bakın. Yani giriş girişe, çıkış çıkışa, ayar ayara üçü de paralel olarak bağlandığı zaman iki tane, üç tane peş peşe bunları bir devreye monte edebilirsiniz ve aynı şekilde çalışacaklar. Bu sefer akımı yükseltebiliyorsunuz. Bu diğer büyük olanda da geçerlidir bu. 1,5 amper yetmiyorsa size 3 amper, 2 tane, 3 tane, 4 taneyi paralel şekilde bağlarsınız ve gücü yükseltirsiniz. Bunu da unutmayın. Ondan sonra bir de LED'lerin voltajından bahsedeceğim size gene. Şimdi bu LED'lerde belli başlı voltajlar var arkadaşlar. En baş 4 ana gruba ayrılıyor bunlar. 2 voltluk LED'ler, 2 voltluk LED'ler. Şunlar mesela bakın. Bunlar 2 voltluk LED'ler. Aşağı yukarı öyle. Kimisi 2, 1.95, kimisi 2.10. Ama bunlar 2 voltluk LED'ler olarak geçiyor. Şu beyaz, sarı, mavi. Bunlar da 3 voltluk LED'ler. Bir de power LED'ler var. Bunlar da 3.5 volt civarında aşağı yukarı. 3.4 olanı var, 3.7 olanı var ama 3.5 volt ortalama voltajları var. Bunları çalıştırmak için power LED'leri 12 volt adaptörle rahatlıkla çalıştırabiliriz. Elimizdeki 12 volt değil de 9 volt adaptör olsaydı onunla da çalıştırabiliriz. 7.5 volt olsa onunla da çalıştırabiliriz. Ama ondan aşağısıyla çalıştıramayız arkadaşlar. Neden? Çünkü o zaman voltaj düşümü olan, izah etmiştim ya size, 3 volt yani çalıştıracağı şeyin 3 volt üstünde giriş olması lazım bu entegrelere. 3 volt üstünde olması lazım. 3 volt üstünde olamayacağı için 7.5 volt aldı diyelim, 5 voltla biz bunu çalıştıramayız. 5 voltla bunları süremiyoruz arkadaşlar. Onu sürmek için transistörle yapabiliriz onu. Onu göstermiştim daha önceki videolarımda var o. Transistörle, MOSFET'le sürmek için. Onu onunla yapabiliriz. Bununla yapamayız. Bir de modül ledler var biliyorsunuz. Geçen videoda da, geçen bölümde gösterdim. 12 volt. Onlar da birleşimden oluşan ledler. Bir toplu halde birleştirilmiş led diyelim. Modül hale gelmiş. Ve onları da 12 voltla gene süremezsiniz. Şu 12 volt ama sabit akım haline getirmemiz için bunun 15 volt olması lazım. Yani şunu kullanıp sabit akım almamız için 15 volt olması lazım arkadaşlar. 15 voltluk elimizde bir trafo olmadığına göre varsa kullanırız. 15 ile kullanırsınız, 19 ile kullanırsınız. O sorun değil. Ama eğer elinizde 12 volt adaptörden başka bir adaptör yoksa 12 voltluk LED'i sadece çalıştırırsınız kısa süre, sabit akım sürücüsü yapamazsınız. Onun da başka bir yöntemi var. Onu da başka bir videoda anlatacağım. Şimdi bir de power LED kullanalım bu LM317 regülatörümüzde. Şimdi LM317'yi buraya taktık tekrar. Büyük olanı. Direncimizi çıkaralım. Bizim şurada yakacağımız led olsun. 1 wattlık bu. Şu 1 wattlık. 1 wattlığı da buraya koyduk. Şimdi buna ne direnç bağlayacağız arkadaşlar?
1 wattı örnek veriyorum 250 miliamperle çalıştıralım. 1.25 bölü 4.7'lik direncimiz var burada. 4.7 ohmluk direnç eşittir. Evet. 265 miliamper civarında, şöyle kapattığım zaman 0.265 miliamper civarında akım geçecek. 1.25 bölü 4.7 ohm 265 miliamper. 4.7 ohm şurada. Taktık. Evet arkadaşlar. 256, 250 işte o civarda bir akımla, sabit akımla yandı arkadaşlar. Yani aşağı yukarı tamamen hesabımız tutuyor. Bakın 1.25 bölü direnç. Elinizde ne direnç var? 1.25'e böldüğünüz zaman sonucu alıyorsunuz. Ne kadar çıkaracağını da hesaplamış oluyorsunuz. Burada hata payı yok. Bunu yükseltebilirsiniz de. Diyelim daha da düşürmek istiyoruz. Yükseltmek istiyoruz. O zaman ben buna 3 wattlık bir led takacağım. Bu da 3 wattlık ledimiz. 3 watt aşağı yukarı 600-700 hatta daha bile fazla miliamperle çalışan bir led. Power led. Burada daha da düşürerek 1 ohm. 1 ohm yapsak ne olacak? Çok mu olur? 1.25 bölü 1. 1.25 o zaman 2. 3.3 yapalım. 1.25 bölü 3.3 ohmumuz var burada. 380 miliamper civarında bir akım vermesi gerekiyor. Onu deneyelim şimdi. 380. Turuncu, turuncu, altın sarısı 3.3 ohm. Evet. Evet. 360 küsür geçiyor. Tabi buradaki hesap nasıl da şaşabiliyor? Çok büyük bir şaşma olmuyor. Aşağı yukarı doğru hesap çıkıyor. Dirençler de 3.3 ohm diyelim. O da tam da 3.3 ohm değil. Bunlarda tolerans payları vardır. Dirençlerde %5, %10. İşte o oynamadan bu fark eder. Ama neticede sabit akıma kavuşmuş oluyor ledimiz.
Burada başka anlatacağımız başka bir önemli konu kalmadı. Bu devreyi yapıp rahatlıkla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın.